Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine güzel bir oyunlar oynayacağız ama merhaba arkadaşlar. Bugün anasının merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başlıyoruz. Asla giriş yapmayacağım. Merhaba arkadaşlar. Ben giriş yapmak istemiyorum. Benim tarzım böyle. Ben giriş yapamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapamıyorum. Olmuyor. Sizi seviyorum. Ama ben giriş yapamıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum yani. Bana çok şey geliyor böyle bir... Hoşuma gitmiyor. Hoşlanmıyorum. Sizi zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Yani sizinle burada eğlenmek için buradayım. Ben şimdi size 40 tane şey anlatırsam konuş konuş konuş. Biliyorum ki ileri sardıracaksınız. Ne gerek var? Ne ben yorulayım ne siz yorulun. Dümdüz başlayalım. Aynen dümdüz başladık şu an. Ama olsun, bunu bir kere yapacağım. Bir daha yapmayacağım. Olur mu? Olur. Olmazsa da nasip kısmet bu işler.